Efendim, Sabiha GÖKÇEN kimdir?
Sabiha GÖKÇEN kimdir? Atatürk'ün kız kardeşi.
Kim efendim?
Atatürk'ün kız kardeşi.
Yok.
Hanımı.
Yok.
Havaalanı.
Doğru.
<laughs> Tebrik ederim.
Türkiye'nin ilk kadın pilotu olarak biliyorum ama.
Ayrıca Atatürk'ün manevi kızı.
Sabiha GÖKÇEN kimdir?
Havalimanı değil mi?
Sabiha Gökçen havaalanıdır. Sabiha Gökçen havaalanı var benim bildiğim. Havaalanına mı gittim? Sevmedim.
Neden?
Çok karışık bir havaalanı.
Sabiha GÖKÇEN ilk Türk pilotu.
Havaalanı var.
Havaalanı var tabii. Ankara'da gittim. Çok iyi.
En son ne zaman gittin abi?
Vallahi çok oldu. 10-15 sene falan oluyor Ankara'da.
Sabiha GÖKÇEN şu havaalanı yok mu İstanbul'da? Safiye Soyman mıydı, Sabiha GÖKÇEN miydi?
Sabiha GÖKÇEN kimdir?
Sabiha GÖKÇEN Türkiye'nin ilk helikopter şeyi, uçak süren bayan hanımefendi.
Atatürk'ün manevi kızı efendim aynı zamanda.
Manevi kızı olabilir, ona gurur duyarız tabii. Biz Atatürkçü olmak en güzel duygularından bir tanesi. Herkes Atatürkçü olamaz. Atatürk'ü anlamak çok önemli. Atatürk ilkelerini yaşatmak çok önemlidir. Anlatabiliyor muyum?
Sabiha GÖKÇEN kimdir?
Sabiha GÖKÇEN İstanbul'da şey yapmış olduğu, yani havalimanını şey yaptığımız bir şeyimiz yani. <laughs> Sabiha GÖKÇEN nasıl desem acaba? İstanbul'daki havalimanının sahibi.
Sabiha GÖKÇEN havaalanı sahibi mi o diyorlar, ismini mi vermiş? Öyle tanıyor. Ya o şimdi şey yaptığı için, hizmet yaptığı için tabii ki severim.
Sabiha GÖKÇEN ilk Türk uçağını kullanan kadındır. Gururla söylüyorum bir kadın olarak. Teşekkür ederim.
Sabiha GÖKÇEN kimdir?
Vallahi bu nasıl ne diyeyim şimdi, bu Sabiha Gökçen'in şeyi var. Havalimanı var bu bayanın.
Sabiha GÖKÇEN ilk Türk pilotumuz. Kadın yani. Vallahi şimdi şu anda havaalanı var İstanbul'da.
Sabiha GÖKÇEN kimdir? Havaalanı ilk Türkiye'nin pilotu.
Sabiha GÖKÇEN Atatürk'ün kızıdır. İlk pilottur, kadın pilottur. Daha havaalanı vardır. Türkiye'mizin bildiğim kadarıyla geçmişte gurur duyduğumuz bir kadınları şey yapan, kadın haklarını sunan, savunan kişidir benim bildiğim.
İlk savaş pilotumuzdur. Yani Atatürk'ün manevi kızı.
İlk kadın pilot.
Atatürk'ün manevi kızı. İlk kadın pilot olduğunu biliyorum.
Ha, Sabiha GÖKÇEN. Şu ilk uçağı uçuran kadın değil mi? Ya da ilk bayan pilot, öyle değil.
Doğru dedi, ilk bayan pilot.
Ben de katılıyorum ona.
İlk uçan Türk kadını.
Ben Abdullah Açıkgöz, belediyeden emekli.
Abdullah amca, Sabiha GÖKÇEN kimdir?
Sabiha GÖKÇEN. Öyle bir soru sordun ki bir anda yani şokladın bize. Sabiha GÖKÇEN benim bildiğim havaalanıydı. Ama nereden geliyor? Sabiha Hanım, Sabiha GÖKÇEN.
Tüyo yok mu?
Uçak.
Biliyorum havaalanı.
Havaalanı var Sabiha Gökçen'in. Kim olduğunu o şekilde biliyorum. İstanbul'a gittim de havaalanına gitmedim. Otobüsten gittim ben. Uçaktan gitmedim hiç. Ha, uçağa hiç binmeyeyim desem. <laughs> Ama bineceğiz inşallah. Hac çıkarsa gideceğiz.
Allah gönlünüze göre.
7 sene oldu. Belki bu sene çıkar inşallah.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.